Herkese merhabalar arkadaşlar, iyi çalışmalar. Bu videoda soru çözüm gruplarında karşılaştığım güzel bir türev sorusunu sizler için yorumlamak istiyorum. Hemen birlikte çözümünü yapalım. Soruda bize bir f fonksiyonunun eksi 1 ile 2 aralığında yalnız bir tane ekstremum noktası olduğu söylenmiş. Buna göre a'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Biz öncelikle şunu düşünelim. Bir fonksiyonun ekstremum değerlerini biz nasıl buluyorduk? F'in türevinin köklerine bakıyorduk. F'in türevinin kökleri bana ekstremum değerlerini veriyordu. Şimdi o zaman burada şunu düşünebiliriz. Eğer eksi 1 ile 2 aralığında yalnızca bir tane ekstremum noktası varsa f'in türevinin bu aralıkta yalnızca bir tane kökü olması lazım. Şimdi biz de f'in türevi için şu kalemimizi bir alalım. F'in türevi için burada iki tane grafik çizelim ayrı ayrı. Şimdi bir tanesi üstteki olsun, diğeri de alttaki olsun. Ve buradaki eksi 1 ile 2 aralığını ben incelemeye çalışacağım. Ne demiştik? F'in türevinin eksi 1 ile 2 aralığında yalnızca bir tane kökü olursa burada sadece bir ekstremum noktası olur. Bunun için de bize ne gerekiyor? Ya fonksiyon şu şekilde gelecek f'in türevi ya da tam tersi bu şekilde gelmesi gerekiyor. İki durumda da incelerseniz burada f'in türevi eksi 1'de ve f'in türevi 2'de işaretlerin farklı olduğu gözüküyor. Daha sonra f'in türevi eksi 1 ile f'in türevi 2'ye tekrar baktığım zaman burada da işaretler zıt. Dolayısıyla burada f'in türevi eksi 1 ile f'in türevi 2'nin işaretleri farklıysa çarpımlarının da sıfırdan küçük çıkması lazım. Bunları da hemen hesaplayacak olursak önce şurada f fonksiyonu türevini bir alalım. F'in türevi x diyelim. Üstleri başa atıp bir azaltalım. 3x kare artı 2x eksi a oldu. Daha sonra f'in türevi eksi 1 için şuraya eksi 1 yazarsak 3 çarpı eksi 1'in karesinden artı 3, 2 çarpı eksi 1'den eksi 2, bir de eksi a varmış. Çarpı 2'yi yazalım şimdi. 2'nin karesi 4, 3 ile çarptım 12 oldu. Daha sonra buraya da 2 yazdık. 2 kere 2 4'tür. Bir de eksi a varmış. Bunların çarpımı sıfırdan küçük olması lazım. Burayı da hesaplayacak olursak 1 eksi a çarpı 16 eksi a dediğim sıfırdan küçük çıkıyormuş. Burada da kökleri bulalım. Buradan köküm 1, buradan 16. Bunları küçükten büyüğe sıraladıktan sonra tabloyu çizersek, tabi burada ikisi de dahil değil. Sağ baştan işaret veriyorduk. Değişkenlerin katsayısına göre burada eksi, burada da eksi, eksi eksi artı yapar. Artıdan başladık. Her tek katlı kökte işaretim değişiyordu. Ve bana sıfırdan küçük olduğu yerler, yani şu aralık lazımmış. 1 ile 16 arasında hangi tam sayılar var? 2'den 15'e kadar olan tam sayılar var. Peki burada kaç tane tam sayı olduğunu nasıl buluruz? Son terim eksi ilk terim artı 1 yaparsak 14 tane tam sayı değeri için bu durum sağlanırmış. Yani cevap Denizli olmuş oldu.